Selamlar arkadaşlar. Şimdi de istek hisse analiz videosu ile birlikteyiz. on dört tane hisse seçtim sizler için. Kapanış videosunun altına attığınız yorumlara dikkate alarak seçtim bunları. Ee, bu hafta sonu çok fazla hisse analizi yaptık. Twitter'daki zincirler olsun, e, YouTube'da paylaştığım bununla beraber üç video olsun. Ee, görmedikleriniz için, e, görmedikleriniz varsa eğer YouTube ve Twitter sayfalarını e, ziyaret etmenizi, kanala abone olmanızı ve beni Twitter'dan takip etmenizi rica ediyorum. Ayrıca e, finansal danışmanlık hizmeti almak isterseniz de bana mail aracılığıyla ulaşabilirsiniz. Tüm detayları e, sizinle paylaşırım. E, duyuruları yaptıktan sonra hadi başlayalım. S D T. S D T bir süredir sıkışıyor ve sıkışması gerçekten mükemmel bir hal almaya başladı. E, İki tane kutu vardı öncesinde. Sonrasında bu iki kutu içerisinde de bir kama oluşmaya başladı. Ee, ve sıkışma gittikçe daralıyor açıkçası. Şimdi savunma işin içinde olduğu için birazcık burada e, güçlü durdu diyebilirim. E, bu son dönemde birazcık güçlü durdu, pozitif durdu diyebilirim e, işin içinde savunma olduğu için. E, ama burada asıl rüzgar bence ya üstteki kamanın kırılımı ya da üstteki kutunun kırılımıyla olacak. Kutuyu beklemek daha garantici olsa da e, kama hacimli kırılırsa momentumu başlatabilir diye düşünüyorum. Aşağıda e, yine bir kamanın desteği ve aşağıdaki destek kutusu var. Bu kırılım tabii ki aşağıda olabilir. O yüzden kutunun seviyelerini takip etmekte fayda var diyebilirim arkadaşlar. E, dört yüz otuz bir T L e, direnç seviyemiz, aşağıda ise üç yüz yetmiş beş T L destek seviyemiz, kama seviyeleri. E, diğer tarafta kutuları e, takip ediyor olacağız dedikten sonra S D T'yi geçiyorum. C V K madem, e, bu da severek takip ettiğimiz hisselerden birisiydi. Bir süredir bakamıyorduk. E, yükselen trendini aşağı kırmıştı, bir düzeltmeye girmişti. E, ve şu an bu düzeltmenin yavaş yavaş son bulmasını bekliyoruz artık. Kutu önemli bir destek seviyesi. Bu kutudan nasıl bir tepki alacak merak ediyorum. Cuma günü harika kapattı piyasaya göre. üç yüz elli yedi buçuk üç yüz seksen bir nokta yedi şimdilik bu kutunun üzerinde kalması bizim için pozitif, yani şu piyasada. Diğer taraftan bir de düşenimiz var bakın. Bunun kırılımı da dört yüz on yedi T L civarına denk geliyor. dört yüz on yedinin kırılımıyla da, ya da o çizgiyi alalım, bir yükseliş hareketi başlayabilir. Bu seviyeyi takip etmek gerekiyor. B İ M, B İ M de BIST otuzun en güçlü duran hisselerinden birisi.
E, gerçekten e, kuvvetli durdu son zamanlarda. Harika yataya bağladı. Şöyle bir e, direncimiz vardı. Bakın burayı geçtik. Şuradan birazcık endişeleniyorum demiştim. Şu an burada oyalandık. Ama piyasa koşullarına göre burada oyalanması müthiş bir iş. Yani e, bu piyasa güç toplayınca yeniden kırabileceğini ifade ediyor. Benim için BİM'deki en büyük soru işareti bu bölge açıkçası. üç yüz otuz altı T L civarlarına denk geliyor. Bura üzerinde yapılacak bir kırılım ve kapanış e, açıkçası bir hareketlilik getirecektir. Daha doğrusu hareketliliğin devamını sağlayacaktır. Oldukça önemli buluyorum bu bölgeyi. Destek ise arkadaşlar üç yüz on T L civarı. E, BİM özelinde bu güçlü durması e, iyiye işaret. Perakende zaten e, gözde sektörlerden. Umarım devamını getirecektir hareketlerinin BİM. Devam. Yeo Teknoloji. Şimdi Yeo Teknoloji'de şöyle basite indirgedim grafiği. İki tane seviye attım. İki tane çizgi attım. Bir çizgi burada, bir kutu burada şeklinde. Şimdi iki yüz seksen altı T L direncimizi artık biliyoruz zaten. Son zirve direnci ve biz buradan iki kere reddedik. Her ikisi de sert oldu diyebilirim. iki yüz seksenlerden kendimizi bir anda iki yüzlerde, iki yüz kırklarda bulduk. iki yüz seksen altının yukarı kırılması e, bir momentum katar fiyata. Aşağıda ise desteğin kaybedilmemesi lazım. iki yüz otuz dokuz T L ve iki yüz yirmi bir buçuk T L. E, bu desteğin kaybedilmemesi çok önemli bu süreçte. E, kaybedersek iki yüz iki yüz beş T L aralığına bir düşüş görebiliriz. E, şimdilik destek tutunacak gibi gözüküyor ama belli olmaz. E, iki yüz otuz dokuz ve iki yüz yirmi bir buçuğu önemli görebilirsiniz. Buradan bir reversal yapıp arayacağız. Yeotek özelinde arkadaşlar. Çimsa çimentoların e, sevilen hisselerinden birisi. Sert düşüyor bakın. Çimentoların genelinde iyi bilanço bekleniyor. E, yüzde otuzluk bir düşüş geldi. Çimsa'dan otuz sekiz yetmiş kırıldı. otuz iki yetmiş dörde doğru gidiyoruz. Ee, nerede tepki verecek açıkçası merakla bekliyorum ben de. Çünkü Fibonacci seviyelerinin birçoğuna doğru düzgün tepki vermedi. sıfır altı yüz on sekiz de önemlidir. otuz dört yetmiş tam buralardan bir tepki alamazsa otuz otuz iki T L bandına kadar bir düşüş bekleyebiliriz arkadaşlar Çimsa'da. Yukarıda ise biz fiyatın yukarı e, dönmesini beklediğimiz zaman otuz sekiz yetmişin üzerine atıp kapatması gerekecek. Onu görmeden e, açıkçası net bir dönüş işaretinden bahsetmek de yanlış olur diye düşünüyorum Çimsa özelinde. E, şu piyasanın e, buhranı geçtikten sonra bakalım bilanço fiyatlaması olacak mı Çimsa özelinde. Kcaer.
Şimdi Kocaeli bir dönem sıkı takip etmiştik. Güzel de bir rally yakalamıştık. Güzel de bir hareket yakalamıştık. Sonra kademeli kademeli çıkarak e, takipten çıkmıştık. Şimdilerde e, yirmi dokuz seksen iki civarında otuz T L bandını koruyor olması önemli. Yani bu yirmi dokuz elli otuz bandı önemli bir destek. Burayı aşağı kırarsak direkt yirmi yedi elli yirmi sekizler karşımıza çıkacak. Orayı da aşağı kırarsak artık en önemli e, seviye yirmi beş yirmi sekiz. Burası zaten büyük destek bölgesi yirmi beş yirmi sekiz. Orası karşımıza çıkacak. Yukarıda ise şöyle bir düşen yapmaya başladık bakın. Bunun kırılımı da otuz bir yirmi beş seviyelerine denk geliyor. Burayı kırarsak da fiyatın yukarı doğru gitmek isteyeceğini düşünebiliriz. Ee, Kocaer özelinde e, şuranın da aşağı kırması bakın yine negatif olmuş. yirmi beş yirmi sekiz çok ana destek, yirmi yedi buçuk yirmi sekiz T L'de e, ara destek olarak e, çalışmasını bekleyeceğiz Kocaer'in. Devam. Erciyes boru. Erciyes boru da, Erciyes boru da çok sorulmuş. Şimdi ona bayağıdır bakmıyordum ben. Şimdi beraber bakalım. Şöyle bir zaten yükselen trende olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bir çizgimiz olduğunu görüyoruz. Yukarıdan ise şöyle bir çizgi çekilebilir. Bakın şöyle bir sıkışması zaten var. Ee, fiyat bir yataya bağlamış. Bir yataya bağladığı bir durum var. Şurada bir range'lik bir ortamı var yani burada çok net bir şekilde onu da göstereyim. Bakalım. Şöyle bir şey. Evet, range de var. Yani bunun aşağı seviyesi yüz yirmi T L civarlarına denk geliyor. Yükselen trendde yüz yirmi dört T L civarlarında, yüz yirmi yüz yirmi dört T L bandından bir tepki almasını bekleriz. Fakat fiyat yukarı gittiğimde de yüz kırk dokuz buçuğun geçilmesini isteriz momentum kazanması için. yüz kırk dokuz buçuk geçilemezse eğer, e, fiyat yeniden salmak isteyecektir. O yüzden bu iki seviyeyi, e, destek ve direnç olarak Erciyes burada önemseyebiliriz. Bir akümülasyon sürecinde belli ki. Bakalım sert hareket ne zaman başlayacak? Kimteks benim, e, açıkçası favori hisselerimden birisi. Her ne kadar şu ana kadar favori, e, dediğimden beri güzel bir hareket sergileyememiş olsa da, e, benim kolay kolay takip listemden çıkarmayacağım, e, sabır konusunda cimrilik yapmayacağım şirketlerden birisi Kimteks. E, yukarı kırılımıyla bir atak gelebilir. seksen bir elli beş seviyelerine denk geliyor. Tam destekte kapattık pazartesi günü, e, cuma, e, cuma günü. Bakalım bir tepkiyle mi açacağız yoksa satış devam mı edecek? E, Kimteks'te merak ediyorum. E, piyasa maalesef negatif olduğu için negatiflik sürebilir. O yüzden, e, endeks bazlı bakmaya devam edeceğiz burada. Endeks döndüğü zaman herhangi bir yerden Kimteks'te dönecektir ve sonrasında inşallah beklediğimiz ayrışmayı verecektir. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi olmadığını tabii ki altını çizeyim ben. E, Kimteks özelinde takibe devam ediyorum acele etmeden diyebilirim. E, gelelim Hidropara. Hidropar'da müthiş bir kapanış gelmiş. Tavan gelmiş ve tavanla beraber kırılım gelmiş. Ee, burada bu hareketin devamlılığını bekleyebiliriz aslında. Ya daha doğrusu hareketin devamı gelmiş. Tavan da şurada olmuş. Şu an gördüm. Affedersiniz. Ee, şu an fark ettim daha doğrusu. Takip etmediğim bir hisse benim açıkçası. Ee, şimdi burada da bir yatay desteğimiz var bakın. Bu sıkışma yukarı kırmış ve fiyat çok güzel hareket etmiş gerçekten. Şimdi nereye kadar gidebilir bu fiyat? Şu bölgeyi de geçmiş. Yani artık seksen üç kırk beşe kadar önü boş gözüküyor. seksen üç kırk beşte doksan yedi arası da boş gibi. Sonrasında doksan yedide artık bir karar verilir. Orası kritik bir bölge doksan yedi. doksan yedi yüz bandı bayağı e, karar merci olacak bir bölge olarak gözüküyor. Destek olarak ise e, şu düşen trend kısmı altmış üç altmış beş kısmı e, düşünülebilir ama tabii bayağı bir uzak. Ya da şu bölgeye bakabilirsiniz. yetmiş bir doksan bölgesine bakabilirsiniz destek olarak. Yataş. Yataş'ta da düşüş e, sürüyor. Yavaş yavaş burada bir düşüş trendine geçildi artık. Fiyatın tepki bulması için en makul yer otuz üç yirmi iki arkadaşlar. otuz üç yirmi iki güzel bir dip. Daha önce tepe olarak çalışmış güzel bir dip. Fiyatın buralardan bir tepki bulmasını bekleriz. otuz üç yirmi ikiden bir reversal mum görebilirsek ondan sonra fiyat yukarıda nereye gidebilir onu bakarız. Ee, son tepe olur, hedefi otuz yedi T L olur ama burayı aşağı kıramazsa, buradan tepki alamazsa otuz bir buçuklara doğru bir salma görebiliriz arkadaşlar. Yataş özelinde şu an görüntüsü açıkçası negatif ee, teknik olarak, çünkü bir düşüş trendine girmiş hisse. Akfen Enerji. Akfen e, on dokuz yetmiş dört üzerine attı. E, fakat son zirveden red yedik. E, son zirveyi geçemedik. Son zirveyi geçemediği yeniden aşağı saldık. E, ve yine iyi bir yerden destek bulduk. Bakın şuradaki zirve tepeden destek bulduk. on yedi T L arkadaşlar Akfen'in desteği. on yedi T L üzerinde kaldığı sürece e, yirmi iki buçuğu kırmak, geçmek isteyecektir. Ee, onun haricinde bu iki seviye arasında gidip gelecektir. Son zirve geçildikten sonra fiyat hareketlenir. on yedi T L'yi kaybederse ise on beş T L'ye kadar e, düşebilir. Burada F T R var. Düşen trendin retest bölgesi var. Fiyat buraya kadar inmek isteyebilir. İpeke, İpek Doğal Enerji. Burada elli bir doksan kırılımı bekliyoruz. kırk yedi kırk dört ara destek, kırk iki doksan ana destek. elli bir doksanın kırılımı zirve kırılımı olacağı için ve bol temaslı bir zirve kırılımı olacağı için Kıymetli olur gibi gözüküyor şu an için. O yüzden elli bir doksan çok çok önemli bir seviye. İpek için takibe devam ediyoruz. Ege'nin takibe devam edip trend sürdüğümüz hisselerden birisi. Kutuyu koruduğumuz sürece bir problem yok. Trend olabildiğince sürmeye devam edeceğiz demiştim. Aynı şekilde kutuyu koruyalım sekiz bin altı yüz seviyesini. on binde yavaş yavaş destek olarak çalışmaya başlayacaktır. Fiyatın biraz yataya bağlaması, dinlenmesi, kar satışları görülmesi oldukça normal. Artık burada ufak ufak stop yükselterek e, trend süreceğimiz bir ortama giriş yaptık. Acele etmeden de bunu yapmamız gerekiyor açıkçası. Grafikte veya görünümde de herhangi bir bozulma yok. Kayseri Şeker, Kayseri Şeker çok kritik bir desteğinde. kırk dört sıfır altı kırk altmış dört. Bu destek kutusu önemli. Aşağı kırarsa fiyat birazcık yara alır ve yükselişin açıkçası ee, süresi biraz uzayabilir. elli üç yetmiş beş de çok ciddi bir direnç fiyat. Çok kez çok farklı zamanlarda buradan red yemiş. elli üç yetmiş beş yukarıda direncimiz, kırk dört sıfır altı kırk altmış dört seviyesi aşağıda desteğimiz arkadaşlar. Kayseri Şeker Fabrikası için e, yukarılara atılan iğneleri önemsemiyoruz. Mutlaka mum kapanışı görmek istiyoruz. Mum kapanışı gördüğümüzde fiyatın o yöne doğru hareket etmesini bekliyoruz. Ee, Kayseri Şeker Fabrikası da buna bir örnek. Ee, bugün asist almıştım istek hisse videosu için iki tane video e, çekeceğim. E, ve kendi çalışmalarımda olduğu için e, o yüzden çok fazla hisse almadım. En çok tercih edilenleri almaya çalıştım. E, umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Yarın ve hafta e, umarım pozitif bir gelişme olur da hafta biraz yeşil olur, birazcık toparlarız. Hiç de belli olmuyor yani. Gelecek bir habere bakıyor her şey açıkçası. O yüzden umarım güzel bir hafta bizi bekliyor olur. Kendinize iyi bakın. Yarın sabah Twitter'da görüşmek üzere.